Herkese merhaba. Uzak Şehir dizisinde fırtınalar dinmiyor. Alya'nın Mine ve Cihan arasındaki bağı öğrenmesi büyük yankı uyandırmışken şimdi diziye bomba gibi bir karakter dahil oluyor. Mine'nin uzun süredir sır gibi sakladığı eski kocası geri dönüyor. Üstelik bu karakteri canlandıracak isim yakışıklı oyuncu Ahmet Kayakesen. Ama asıl bomba bu değil. Mine'nin geçmişindeki büyük sır ne? Cihan ve Alya için bu gelişme ne anlama geliyor? İşte izleyici ekran başına kilitleyecek olaylar burada. Dizinin önceki bölümlerinde Mine'nin geçmişte bir evlilik yaptığına dair küçük ipuçları verilmişti. Ancak ne bu evliliğin detayları ne de eski eşiyle ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmamıştı. Üstelik Mine'nin bu evlilikten bir çocuğunun olduğu da iddia ediliyordu. Yeni gelişmelere göre Mine'nin kocası sadece bir eski eş değil, onun hayatını derinden etkileyen bir figür. Öğrenilen bilgilere göre Ahmet Kayakesen'in canlandıracağı karakter sıradan bir eski koca değil. Mine'nin geçmişinde derin izler bırakmış, güçlü ve tehlikeli bir adam. Peki şimdi geri dönme sebebi ne? Mine'yi mi geri istiyor yoksa onun hayatını alt üst etmeye mi geliyor? Mine'nin kocasının dönüşü sadece duygusal değil, aynı zamanda tehlikeli bir süreci de başlatabilir. Eğer bu adam Mine'yi geri kazanmak ya da onun hayatını kontrol etmek isteyen biri ise Mine'nin eski kocasının gelişi en çok Cihan'ı etkileyecek. Ancak en büyük tehlike Mine'nin eski kocasının Cihan'a ne yapacağı. Sosyal medyada konuşulan söylentilere göre bu adam sadece eski bir eş değil, Mine'nin geçmişindeki korkunç bir olayla bağlantısı olabilir. Bu durumda Cihan'ın hayatı bile tehlikeye girebilir. Dizi kulislerinden gelen bilgilere göre Mine'nin kocası sadece onu değil, tüm uzak şehri etkileyecek bir geçmişe sahip. Eğer bu adam Mine için bir tehditse Cihan her ne kadar Mine ile olan ilişkisini bitirmek istese de yine onu korumak isteyecektir ve onu korumak için büyük bir savaşa girecektir. Tüm bu soruların cevaplarını Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde bulacağız. Mine'nin eski kocasının diziye dahil olması dizinin hikayesini tamamen değiştirecek büyük bir kırılma noktası olabilir. Senaristler bu karakter üzerinden Mine'nin geçmişindeki karanlık noktaları aydınlatmayı ve dizinin temposunu daha da artırmayı planlıyor. Önümüzdeki bölümlerde Cihan, Mine ve Ali arasındaki dengeler tamamen değişecek. Mine'nin eski kocası sadece geçmişin kapılarını açmakla kalmayacak, aynı zamanda dizinin ana hikayesini de yeni bir yöne sürükleyecek. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşırken videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.